Arkadaşlar hepinize mi? Yeter artık, benim bedenimle kıvıramazsın. Arkadaşlar tabii ki de benim kim olduğumu anladınız endamımdan dolayı.
Yo.
Bugün o çok beklenen, kimsenin beklemediği, sadece benim beklediğim <laughs> Squid Game oynuyor Squid. <laughs> Nasıl okunuyor onu da bilmiyorum. Bu oyun çok beğeniliyordu. Senin şimdi saçını yolacağım. Ve oynamaya başlayalım. Hazır mısın Abucu?
Değilim.
Ve her zamanki gibi Muhammed Yerlüzü var. Şu yatak benim. İyi geceler. Şöyle nasıl geçeceğim? Bana bak! Orada benim de huzursuz Yerluzu.
Adamların kafa.
Aman bura benim. İyi geceler. Benim yatağım. Defol. Saçını yolacağım abucu.
Aa, git ya. Burası bizim.
Kırmızı adamlar şunu... <laughs> Tamam huzursuz. Bura benim yatağım. Buraya da gelmezsiniz yani. Gelemezsiniz. Nasıl ya? Birden klondan tövbeler olsun. Arkadaşlar yataklarımı bırakmıyorlar. Benim peşime hayranlarım, fanlarım. Çekil be adam.
Artık başlayalım mı oyuna?
Koşun. Abi bir dakika. Abi zincirli kuyu mu? Geliyorum. Abi geliyorum. Geldim. İttirme. Abi öğrenci ne kadar? Abi bana pardon kıçını dövemezsin. Öğrenci ne kadar abicim?
Abi öğrenci what?
Abi öğrenci ne kadar?
What öğrenci? Öğrenci kaç?
Evet 2-3 öğrenci abicim.
Abi lütfen.
Otobüsün tavanında gidiyoruz.
Yeah.
O psikopat yaşlılar gelmeden yer kapmalıyız.
Aa, eziliyorum. Diz çöken insan.
İttirmeyin. Abi arkada yer yok, gidemiyoruz. <laughs> Bunları hep sadece ben ve otobüsle yolculuk edenler anlar. Evet. Muhammed Yalnız nerede? Onun öğrenci parasını ödedim. Bana borcu var arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oluyor.
The Squid Games Games.
Games Games. The Squid. Games Games. Bak şimdi arkadaşlar şurada bir kız var görüyorsunuz. O kızın
Mr. Tutum'dan daha güzel kesinlikle.
Sen ne diyorsun?
<laughs>
Sen ne diyorsun? Senin saçını yolarım. Benden daha güzelmiş. Yerli olsun.
Aa, koşuyor.
Dur kokana karısı. Ah. Ah! Adam öldü. İşte geliyor. Özel harekat. Özel harekat geliyor arkadaşlar. O kızın saçını yolacağız. Tamam kokona karısı sus artık. Umarım bizden biri ölmemiştir. Öldü.
Az kalsın ölüyordum.
Hayır adam.
Bir şey oldu. Bir şey diyeceğim. Muhammed Mesnevi'den ders aldı. Kız hiçbir şey yapmadı. Bu kız Mevlana'dan ders almış kesin. Abucu neredesin? Öldüm deme bana.
En arkadayım ben.
Abucu Muhammed'den kaç. Abucu kıvırarak gelmeyi kes ve şuraya gel. Aa! Ne yapıyorsun manyak herif? Abucu geliyorum. Aa! Öleceğim.
Koş vallahi kıza görmedim, ben yanlışlıkla kırmızı ışıkta yürüdüm. Koş vallahi kız.
Bu oyunun bir bana garezi var sanırsam.
<laughs> Koş ciddiyim, ben yanlışlıkla şıkıdım şıkıdım diye gidiyorum.
Ay ne oluyor? Umarım hanım elidir. Hanım eli dışındaki... Oh no, hayır. Bittik. Abucu biri öldü.
Yaptım.
Bunu direkt yesek niye kesiyoruz ki?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Biri önümde şıkıdım yapıyor. Saçınızı yolacağım. Kazandım.
Hadi nasıl düşün?
Kazandım.
Tamam.
Nerede o kırmızı adamlar? Onların saçını yolmaya gidiyorum. Neredesin kırmızı adam? Sen misin? Tamam, beni böyle bir çöp torbası gibi yere atmaya gerek yoktu.
Neredesin?
Kurabiyem nerede?
Gitti. Hayır. Hayır. Nasıl dostum saklan. Şimdi birbirimize dövüşeceğiz. Herkes birbirinden alacak.
Hayır. İttifaklarım gelin. Gelin, hayır. Şu yatak bizim.
Durun.
Abucu çabuk. Abucu.
<laughs>
Tamam yeter.
Niye onu ittin? Ha?
Ha korkunç. Korkunç.
Neredesiniz?
Çok korkunç. Manyak adam. Oradaki kim, tövbeler olsun mu? Tamam abucu beni niye yere attın?
Ben yere falan atmadım seni.
Hangi Allahsız beni yere atıyor o zaman?
Kendi kendine yere attın.
Ay birileri geliyor. Abucu her yer çok karanlık. Bu sen misin?
Evet. Manyak! Manyak!
Niye vurdun? Sadece bir tane canımız var. Allah'ım delireceğim. Diyorum ki canım bir tane. Bunlar diyor ki beni yerden yere atıyorlar. Abucu yana tövbeler olsun.
Fake atışım harikaydı.
Tövbeler olsun ya. Aa canımız doluyormuş arkadaşlar.
Son anda beyzbol sopası.
Hayır. Lan ne oluyor? İttifakımdan darbe yiyorum.
Gel buraya.
Arkadaşlar biri yardım edebilir mi?
Şu salak zil sesi de bir durabilir mi?
Ya gel buraya.
Tımarhane mi burası? Tamam, tımarhaneye düştük. Düştük tımarhaneye.
Arkadaşlar tek hasar almayanız benim. Gel buraya ya Los.
<laughs> Zincirlikuyu otobüsü. Bomboş.
<laughs>
Abi geri al. Bu oyunun amacı asla yok. Hayır, Muhammed bizim takımda değil.
Ne? Onu öldürmek zorundayız o zaman.
Hayır. Muhammed. Ah, pul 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 hadi.
Hayır.
Lan ne oluyor?
Hadi.
Ne oluyor lan?
Gel.
Click to dedim arkadaşlar ama click to'mu kabul etmedi. Çünkü ben zaten yem gibi başa atılmıştım bir kere, tamam mı? Beni elemek, yani takım arkadaşlarım tam bir yerli oldu ve beni atmak istediler. Ve bu yüzden click to bilmem ne demediler ve çok sinirliyim. Abi senin yerin burası değil. Burası kurbanlık yeri değil abi. Abi burası kurbanlık pazar yerine mi benziyor?
Aynen abi gider misin?
Burası belediye otobüsü. Wow, Ömer buradasın. Saçını yolduğumun Ömer'i.
Ömer.
Bana Bağcılarlı gibi şekil şukul yapamazsın kardeş.
Ne yapayım?
Efendim duyuyorum canım. Girmedin değil mi? Wow, ne?
<laughs>
Hayır Ömer sakın. Hayır. Ama sonra takım.
Nesi dostum, Allah seni bildiği gibi etsin. Senin yüzünden öldüm ya.
Masum twerk atarken yapamıyorum. Abucu masum twerk atıyor.
Nesi dostum, sen bu oyunda kesin öleceksin.
Abucu bittim. Wow, masum twerk atıyor.
Bir şey diyeyim, sen kesin öleceksin.
Aa, çekil. Üstümden çekil, göremiyorum. Üstümdeki Allahsız kim? Hayır. Çekilin. Hayır.
Nesi dostum? Ay kazandım mı?
Yardım edin. Arkadaşlar biri bana vuruyor.
Oha kaç Nesi dostum kaç.
Çok kötü canımı götürdü manyak kız. Kıskanç Yelloz. Kıskanç Yelloz'un biri beni kovalıyor. Kıskanç Yelloz. Ölebilirdim.
Ama ölmedi.
Ama ölmedim. Hayır Ömer.
Hayır Ömer iyi şanslar.
Ömer. Ömer kusura bakma. Hadi. Hayır hayır hayır. Nasıl ya? Hayır. Doruk daha hızlı, daha hızlı.
Doruk gitti. 1 gitti, 2 gitti, 3 gitti, 4 gitti, 5 gitti.
Hadi hayır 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 hayır. Hoş bulduk. Üçüncü kezdir doğdum ve geliyorum. Artık toleranslı bir...
Tamam.
<laughs> Ne oluyor arkadaş?
Saldırın! <laughs> Arkadaşlar.
Oha ters takla attım.
<laughs> Abucu.
Hayır! Hayır!
Ne oldu?
Öldüm.
Şaka mı?
Öldüm.
Abucu nasıl becerdin?
Hayır.
Arkadaşlar şu an ne oluyor bilmiyorum. İlerleyelim. Kırmızı yandım bitti. Sakın. Seni büyülerim çocuk. Ya ne yapıyorsunuz? Abucu.
Ben basit oyunda gidip öldüm ya. Değil.
Abucu.
Gerek yok.
Arkadaşlar bu oyunumuz bu kadardı.
Hayır ya, tekrar oynayacağız. Ben halı çekmeyi bile gelemedim bildin.
Bu bir şaka mı?
Kesinlik.
Abucu gel. Kızım sen bana mı özendin, bana mı öyle geliyor? <laughs> En güzel yatağı kapacağım. <laughs>
Gel hadi gelelim. Aa, abi ben direkt atıldım.
Nasıl yani? Ben de atıldım. Kızım kıçını dönme sakın. Kızım bir dakika bekle. Nasıl oluyor ben anlamadım ki. Kız kıçını döndü, ben anlamadım.
Biz öldük abi.
Muhammed gözlerimin önünde öldü.
Muhammed öldü. Evet öldü. Ben bir şey deneyeceğim. Hadi bismillah.
Hayır abucu sen bulmuşsun yine. Sinirimi bozuyorsun.
Citizen bye bye.
Hayır ne alaka? Hayır.
Öldün mü ya abi? <laughs> Bu sayesinde.
Arkadaşlar videomuz gerçekten bu kadardı. İzleyip eğlendiyseniz ben beğenmedim ve eğlenmedim ve sinir krizi geçiriyorum.
Şu tipe bakar mısın?
Allah'ım yine öldüm.
Gel gel hadi tekrar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, bütün faaliyetleri yapmayı unutmayın.
Hayır arkadaşlar.
Neydi? Aydınlanma müziğiyle bitirelim. Hoşça kalın. Abucu sen kaçın dön.